Merhabalar, ben Nur Aktan, İstanbul Gelişim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Odyoloji Bölümü öğretim görevlisiyim. Odyoloji, işitme ve denge bilimi olarak adlandırılmakta aslında kısaca. Odyolog ise yaş fark etmeksizin işitme ve denge problemi olan bireylerde tanı, tedavi süreçlerinde yer alan uzmanlara denmekte. Üniversitemizde odyoloji bölümü dört yıllık bir eğitim olup ilk iki yıl teorik eğitim ağırlıklı, sonraki yıllarda ise gerek zorunlu yaz stajlarımız, gerekse dönem içi uygulamaları, ayrıca sadece odyoloji bölümü öğrencilerine tahsis edilmiş olan odyoloji laboratuvarında bu alınan teorik eğitimi pekiştiriyoruz. Ayrıca üniversitemiz öğrencilerinin dil ve konuşma terapisi, hemşirelik, perfüzyon gibi bölümlere çift anadal yapma imkanıyla çift diplomaya sahip olma hakları da bulunmaktadır. Odyoloji mezunları nerede iş imkanı bulmakta? Biraz bunlardan bahsetmek isterim. İşitme cihazı merkezlerinde, devlet hastanelerinde, özel kliniklerde, rehabilitasyon merkezlerinde ve halk arasında biyonik kulak olarak bilinen koklear implant firmalarında iş bulma imkanları var. Odyolojiyi kimler seçmeli? Odyolojiyi multidisipliner yaklaşıma açık olan, sabırlı, insan ilişkileri iyi olan, bu alanda çalışmak isteyen bireyler seçmeli. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyacağız. Gelişime açık olun.